Merhaba gençler. Bu videoda sizlere Blender'daki pencereleri tanıtacağım. Öncelikle karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Burada ne yapmak istediğinizi seçmenizi istiyor. Video mu editleyeceksiniz, sculpting mi yapacaksınız yoksa 2D animasyon falan filan. Biz normal olanı, standart olanı seçiyoruz. İçerisinde ne yapmak istediğimizde o an karar vereceğiz. Şu an karar veremedim mesela ne yapacağıma. Belki hem sculpting yapacağım hem animasyon yapacağım. Eğer buradaki boşluğa tıklarsak da bize standart olanı atacaktır. Böyle bir boşluğa tıkladım mesela. Burası bizim 4 pencereden oluşan bir sahnemiz. Sahnemizin içerisinde ihtiyacımız olan belli başlı şeyler var. Onu görmek için bir göze, ayrıca bir ışığa ihtiyacımız var. Gözümüze geri gelmesi ve onu algılamamız için. Bir de çarpacak olan bir nesneye ihtiyacımız var. Blender bize bu üçünü burada gördüğünüz üzere vermiş. Bir ışık kaynağımız burada. Kameramız, gözümüz olarak düşünelim. Bu da göreceğimiz nesne. Biz burayı kendi içimizde çok güzel bir şekilde şekillendireceğiz. Ondan önce size şu 4 pencereden bahsetmek istiyorum. Birincisi zaten sahnemiz. İkincisi ise koleksiyonlarımızın, yani objelerimizin, sahne içerisindeki objelerimizin bulunduğu pencere. Buraları nasıl büyütüp küçülteceğiz? Öncelikle bu ufak çizgiler var, bakın şu şekilde. Şu aralarda. Bu çizgilere geldiğimizde mouse'umuzun ikonu değişiyor. 4, buna ne diyebilirim? Bu arkadaş işte 4 şeklinde gözüken <laughs> artı çarpı nasıl düşünürseniz gözüktüğünde buraya yeni bir pencere daha eklememizi sağlıyor. Bakın 4 tane köşesi olduğunda şöyle çekiyorum ve aynı pencereden 2 tane daha yapıyor bize. Yani artık 2 tane klasörlerimin olduğu pencerem mevcut. Şöyle bu araya geldiğimizde de iki taraflı ok çıkıyor. Bu da o pencereyi büyütüp küçültmemizi sağlıyor. Şu şekilde bakın hareket ettiriyorum. Ben bu pencereyi açtım ama kapatmak istiyorum. Şu kısma gelip sağ tık yaparsanız Close Area kısmından bunu kapatabilirsiniz. Ya da alttakini üsttekine hani tıklamak yerine bu dörtlü olduğunda yukarı doğru çekerseniz bakın yukarı doğru bir ok oluşuyor. Ve bunun anlamı aşağıdaki yukarıdakini yutacak ve bir tane pencere kalacak orada. Bu şekilde. Şimdi oraya tekrar getirelim. Burası dörtlü olduğunda aşağı doğru çekemiyorum. <laughs> Burası dörtlü olduğunda aşağı doğru çekiyorum. Aynı pencereden iki tane yapmış oluyor. Eski şeye gelmek için de şurada bir ikonumuz var. İkonumuza tıklarsak burada bu pencerede neyi açmak istediğini soruyor. Bizimki Outliner'dı. Klasörlerimizin içinde bulunduğu pencereydi ve bunu hemen açıyorum. Tekrardan yerine koyuyorum.
Bu arkadaşlar sahnemizde yer alan arkadaşlardı. Mesela sahnemiz deyince buraya sol tıkla tıklarsak yeniden isim verebiliriz. Mesela sahne dedik buna. Ben ışığımı farklı bir yerde yapmak istiyorum dediğimde sağ tık basıyorum ve New Collection kısmından yeni bir koleksiyon açıyorum. Bu mesela sahne içerisinde açıldı. Ben bunu sahne içerisinde değil de başka bir sahne olarak kullanmak istiyorsam bunu aşağı doğru sürüklüyorum ve artık bu ikisi birbirinden ayrı klasörler haline geliyor. Bir de şu arkadaşı açayım, benim nelere bastığımı görebilirim. Şimdi mesela bu sahne, bu da ışık. Buradaki ışığı tutuyorum, sürüklüyorum ve ışık klasörüne atıyorum. Artık sahnemle ışık ayrı klasörlerin içerisinde oldu. Ben ışığı da kapatabilirim. Ama hani ışığı kapattığımda sahne içerisindekiler kapanmayacak ya da sahneyi kapattığımda ışıklarım kapanmayacak gibi düşünebilirsiniz. Böyle büyük çaplı şeyler hazırladığınızda bu sizin daha koordinasyonlu, daha düzenli, planlı çalışmanızı sağlayacaktır. Oldukça önemli bir kısım. Çünkü bazen burada göremeyeceksiniz, tıklayıp da seçemeyeceksiniz. Buradan arayıp bulmanız gerekecektir. Peki bu sağdaki ikonlar ne işe yarıyor? Sağdaki ikonlardan bir tanesi görüyor. Yani görmemizi sağlıyor diyelim. Kapattığımızda görmüyoruz, açtığımızda görüyoruz. Diğer kamera olan da fotoğraf çektiğimizde kapalı olursa fotoğrafın içerisinde yer almıyor. Açarsak da yer alıyor. Ya da klasör. Klasörü tamamen kapatabiliriz. Kamerayı da kapatabiliriz. Eğer buradaki tike tıklarsanız da ikisi birden kapanacaktır. Hiçbir şekilde yokmuş gibi davranacak Blender. Mesela şuna tıklayalım. Hepsi yok oldu. Tekrar geri alalım. Bu arkadaşları açalım. Böyle içerisinde bir sürü şey olduğunda böyle tek tek bazılarını kapatmak istediğinizde ya da ardı ardına bir şeyleri kapatacaksınız ama tüm klasörü kapatmak istemiyorsunuz. Objeleri kapatacaksınız. Bu arkadaşa basılı tutup aşağı doğru çekerseniz şu şekilde kendileri kapanıyor. Bakın. Evet. Şimdilik burası için bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Diğer arkadaşlara gelelim. Bu arkadaşımız da bizim modifier'larımızın olduğu, particle sistemimizin olduğu, transformumuz, yok efendim sahnede bazı şeyler gözüksün, bazıları gözükmesin diye baktığımız kısım. Ve burada çok fazla vakit geçireceğiz. Hepsi birbirinden farklı şeyler ve bazen hani kullanmak için sahnede bir şeye ihtiyacınız lazım. Yani mesela bunu kullanmak için bir şeye ihtiyacınız var. Bunu kullanmak için de bir şeye ihtiyacınız var ve neye tıkladığınıza göre oradaki sekmeler, seçenekler değişecek. Çünkü her objenin kendine ait belli başlı özellikleri var. Ve o özelliklere göre onlara belli başlı güçler de verebiliyoruz. Mesela rüzgar Bu da bir güçtür bence. Rüzgar fizik kanunları diyelim daha doğrusu. Mesela kameraya veremeyebiliriz ama küpe verebiliriz. Yani kamera kırılabilen bir nesne değil ama küp kırılabilen bir nesne olabilir gibisinden. Burada belli başlı ayarlar yapacağız. Belki render motorumuzu değiştireceğiz. Belki hani bazı şeyleri boyutlandırmak için burada da birkaç şey var. Ya da bazı nesneleri oyunlarda gerçek yükseklik, gerçek boyut, gerçek kütlesi olmasını istediğimizde buradan ayarlayabileceğiz. Diğer bir kısma gelelim. Dördüncü penceremiz. Bu penceremiz animasyon ya da rig yapmamıza, karakterimizi hareket ettirmemize yarayan bir bölüm. Edit yapıyorsanız video editlerinde mevcut keyframe'ler, frame'ler olarak çalışıyor. Yani mesela burada totalde 250 tane frame'imiz, karemiz varmış. Ve kare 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 oynaması sağlıyor. Space tuşuna basarsak bu otomatik olarak sıfırdan başlıyor ve sonuna kadar gelip tekrar başa dönüyor. Sürekli döner. Tekrar space basmanız lazım durdurmanız için. Şu arkadaşı buraya alıyorum. Ve size nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Böyle adım adım siz key atabilirsiniz. Bir de şöyle otomatik key atan bir arkadaşımız var. Bu ikon açık olduğunda sahnede ne yaparsınız yapın kendisi otomatik bir key atacaktır ve bütün her şeyi kaydedecektir. Bilgisayarınızı yorabilir. Bunu açık unutmamaya çalışın. Çok fazla kasar, kastırır ve siz fark etmeden aslında tasarladığınız şeyi mahvedebilirsiniz. Şu şekilde gösterelim. Bu arkadaşım birinci noktada burada şuraya bırakıyorum. Bakın buraya otomatik bir key attı. Şurada sarı bir ikon. Sonra geliyorum 106. kareye. Ve bu arkadaşımı şu şekilde şuraya götürüyorum ve buraya bir tane daha kare attım. Ve kendisi hesaplıyor. Yani sıfırdan 108'e gidene kadar ki aralıktaki yapacağı hareketleri sizin için en kısa yoldan gösteriyor. Bu arada hani böyle adım adım şöyle şöyle götürürseniz, yani ben bunu alacağım şimdi. Şöyle şöyle buraya götürdüm. Böyle böyle götürmeyecek. Buradaki en kısa mesafede götürecek. Bakın şu şekilde. Yani eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız sizin her adımda işte bu tamam burada şimdi burada falan falan deyip deyip böyle hareket et. Ben yanlışlıkla buna mı bastım? Bakın burada bir sürü key attı. Mesela buradan alıyorum, buraya götürüyorum. Zikzaklı olmasını istiyorum, buraya götürüyorum, şuraya götürüyorum. Gibi gibi. Yani en kısa yolu bulacaktır sizin için. Space tuşuyla da çalışıyor. Sol üst kısımda FPS'ini görebilirsiniz. Şu an FPS 24'teymiş. Bunları değiştirebiliyoruz tabii ki. Şu anda 24'te ve hangi sahneye geç, hangi kareleri atladığında aşağıda sayıyor.
Bazen şahsen ben yanlışlıkla Space'e basıyorum. Space'e bastığımda bu arkadaş otomatik olarak çalışıyor ve yukarıda şu şekilde sahne dönüp dönüp duruyor. Burayı kapattığım için bazen görmüyorum da. Ve bu bilgisayarınızı çok fazla yorar. Gerçekten çok fazla yorar. Arada bir gözünüz orada olsun. Yanlışlıkla bastım mı basmadım mı ya da bilgisayarınız kastığı an acaba deyip buraya bakıp kontrol edebilirsiniz. Onun dışında bu arkadaşımı tekrar kapatıyorum ki yaptığım şeyleri kaydetmesin. Şurada bir iki tane ikonumuz var. Hazır şey yapmışken söyleyeyim. Bu mesela ben 25.ye gelmek istiyorum. 25. kareye gelmek istiyorum. 25. frame'e atmamızı sağlıyor. Buradaki şu an başlangıç 1 ama ben 10'dan başlatmak istiyorum diyorum. Bu sahneyi renderlemeyeceğim mesela. Bu sahneye artık gerek yok. Diyorum ki 10'dan başlayalım. Ya da 250'de bitmesin de 30'da bitsin. Ve bu şekilde size 10. ve 30. karedeki timeline'ı gösteriyor. Onun dışında pencereler hakkında başka bir şey kalmadı. Başlangıç için bence fazla bile anlattığımı düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.